Tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk videoyu izlediyseniz hemen ikinci videodan bahsedelim. Bartın'a gelişten bahsettik. Bartın'a geleceğimiz şeyi seçtik ve ardından Bartın içi ulaşımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ulaşım nasıl oluyor? Ulaşım öğrencilere özel ve hani yaşlara özel bir otobüs kartları bulunmakta arkadaşlar. Bunu çıkartmamız gerekiyor. Bunu nereden, nasıl çıkartacağımızı hemen videodan bahsediyorum. Hemen ekran paylaşımı yaparak videoya görsel katarak sizin de canlandıracağınız bir görselle devam edelim. Arkadaşlar Bartın'da merkez otobüs durağı var. Bu merkezdeki otobüs durağı arkadaşlar şu sağdaki göstermiş olduğum yer. Bakın arkadaşlar birçok görsel bulunuyor. Direkt otobüslerin bulunmuş olduğu merkez yanında bir kulübe bulunmakta. Bu kulübede hani siz kendi akbilinizi yükleme işlemini ve ayrıyetten çıkarım işlemi için ilk günlerde özellikle pazartesi günü başlayacak. Önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba ilk hafta arkadaşlar. Yani Bartın'a ilk defa gelecek olan herkes bu otobüs kartını çıkarmak için oraya geleceği için sizin elinizi çabuk tutmanız lazım. Size tavsiyem ne olur? Bartın'a geldiğiniz ilk gün hemen bu otobüs kartını çıkartmak için arkadaşlar valizlerinizi bıraktıktan sonra hemen merkeze gidin. Merkeze giderken ilk sefer kendiniz nakit olarak Bartın'da ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer öğrenci kartınız yanınızdaysa bununla basarak geçebilirsiniz. Eğer yanınızda yoksa öğrenci olsun olmasın fark etmeksizin sizin eğer otobüs kartınız yanınızda yoksa tam ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz. <clears throat> Bu sefer ödemeyi yaptıktan sonra merkeze gidip hemen siz kendi kimliğinizin ekran resmi, öğrenci belgeniz ve ayrıyetten de arkadaşlar bir tane de vesikalık fotoğraf olması lazım. Bu vesikalık fotoğrafla öğrenci belgenizle beraber arkadaşlar mutlaka bir de kimliğiniz yanında olması gerekiyor zaten. Geçen sene 20 TL bir ücreti vardı. Veriyorduk. Ayrıca bir sonraki gün veya yoğunluk sebebiyle bazen bir haftayı dahi bulabilecek. Bir hafta sonra veya bir iki gün sonra bu otobüs kartlarını size veriyorlar. Aldığınız andan itibaren yüklemeyi yaparak devamını sağlayabiliyorsunuz. İlk gün bu otobüs çıkarım. Bakın arkadaşlar hemen burada göstereyim. Burada görseli buldum. Yanında varken biraz daha büyüyecek mi bakalım? Yok, büyümüyor. Bir önceki görsel daha iyiydi galiba. Hemen. Bakın. Burada otobüs terminalinin girişi var arkadaşlar. Burada otobüsler bekliyor. Siz de buradaki durak. Yani bu durağın yanındaki burası yönetim bürosu gibi bir şey. Burada hemen siz girdiğiniz zaman zaten direkt yardımcı olurlar. Hemen size hani neler istediklerini söylüyorlar ve ücreti verdiğiniz andan itibaren yardımcı oluyorlar. Bu otobüs kartını çıkarttıktan sonra ulaşıma geçiyorum arkadaşlar. Çok da vakit kaybetmeyelim. Otobüs durağı bu durakta arkadaşlar burada ADC'ye giden otobüsler bulunuyor. Direkt bizim Merkez otobüs durağının, yani bu durağın yan tarafında bulunan bir durak. Siz buraya nasıl geliyorsunuz? Hani biz Bartın'a giriş yaptık. Sağ tarafta üniversiteyi gördük. Sol tarafta ilk kız yurdunu gördük. Ayrıca otobüsü gördük. Otobüs terminalini gördük sağ tarafta. Hani bu ana yolun gidiş yapan otobüsler arkadaşlar buradaki otobüslerdir, yani sağ taraftaki. Yani siz eğer bir kız yurdunda veya erkek yurdunda kalıyorsanız, eğer Ağdacı'daki yanındaki kız yurdu değilse hepiniz bu durağı kullanmak zorundasınız. Bu duraktaki otobüsler. Her KYK'nın önünde bu şekilde Bartın İl Özel İdaresi'nin veya belediyenin koymuş olduğu otobüs durakları bulunmakta. Kız yurdunun önünde de erkek yurdunun önünde de bulunuyor arkadaşlar. Bunlara bu şekilde binebilirsiniz. Geçen sene ulaşım ücreti en son 5 TL olmuştu. Bu sene güncellenebilir. Ne kadar üstüne gelir bilmiyorum ama tam 6,5 galiba şu an. Öğrenci 5 lira. Gittiğimiz zaman sene yıl sonuna doğru belki bir zam gelebilir. Ne kadar gelir, ne olur bilemiyorum. Umarım gelmez. Çünkü öğrenciler biliyorsunuz ki geçen seneki fiyatlara baktığımız zaman geçen sene gelince 2.25 falandı. Sonra 3,5 olmuş filan. Fiyatlar bayağı artmıştı. Umarım daha da artmaz. Siz buraya geldiğinizde mesela diyelim ki siz Mehmet Rıfat Efendi KYK yurdundasınız. Ne yapacaksınız? Kutlubey kampüsüne gelmek istiyorsunuz. Yani Bartın'a ilk gelirken sağ tarafta bulunan kampüs arkadaşlar. Burada eğitim fakültesi olsun, İslam Bilimler, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, birçok fakülte bulunuyor zaten. BESYO keza o da bizim kampüste. Yurdun önünüzden indiğiniz zaman arkadaşlar aşağıdaki o çevre yoluna doğru, yani bir dakika ortalama yürüme, yani gözünüzde görüyorsunuz, yani bir dakikalık yürüme yeri var. O durağa geldiğiniz zaman o durakta siz otobüsünüzü bekleyerek direkt ana hattan Bartın'a şeyine gidebiliyorsunuz, kampüsünüze gidebiliyorsunuz ve kampüsün girişinde bırakmıyor arkadaşlar. Kampüsün içinde dolandığından kaynaklı size kampüsün görselini de şu şekilde ben göstereyim. Bartın Kutlubey kampüsü diye hemen gösterelim. Hani şu üniversiteye giriş yaptığınız yerde şurada durmuyor arkadaşlar. Direkt yukarı kadar çıkıyor. Sağ taraftaki şu en köşede gözüken kırmızı yer, burası yemekhane, burası İktisadi Bilimler Fakültesi, Eğitim Fakültesi, bir de görselle alakalı bir fakülte bulunmakta. Üçü de üç katı kullanıyoruz arkadaşlar. Arkada galiba yanlış hatırlamıyorsam mühendislikler, tarih vesaire birçok İslami bilimler burada. Onun dışında Ağdacı'da da keza birçok fakülte bulunmakta. Yani siz otobüste geldiğiniz zaman direkt burada otobüs yukarı kadar çıkıyor. Siz bu kadar yolu yürümüyorsunuz. Onu belirtmiş olayım. Onun dışında kız yurdu da keza buraya gelmeden önce hani aynı yolu hattı üzerinde. Önce mesela merkezden gelince emniyetin önünden, ardından erkek yurdun önünden geliyor. Erkekler orada biniyor mesela. Tekrar devam ediyor. Kız yurdunun oraya geliyor mesela. Kız yurdunun orada keza yine aynı şekilde durak bulunmakta. Ortalama bir dakika yürüme mesafesi var kapısından durağa kadar ki o kadar da olur arkadaşlar.
O durakta bindiğiniz zaman ardından tekrar kampüse geliyor. O hattı genelde öğrenciler kullandığı için biraz yoğun oluyor. Ama dediğim gibi ulaşım zorluğu çekmeyeceksiniz. Onu belirtmiş olayım. Onun dışında başka değinmek istediğim nokta var mı? Yok, bu kadar. Sorusu olan arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmında belirsinler. Kanalıma tekrardan abone olursanız çok memnun olurum. Bu sayıyı arkadaşlar ay sonuna kadar veya yıl sonuna kadar hedefim o ki 1000 aboneye ulaştırmak. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu sonlandırıyorum ve 3. videodan devam ediyoruz arkadaşlar.